Ne yapıyorsun Umay?
Haydi. Anne. Du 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 du. Ay da. Du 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 du.
Başım dönüyor ama. Öyle sevme mi olur? Umay ne yapıyorsun? Anneler böyle mi sevilir? Parmağını gözüme sokma. Umay hayır ama gözüm çıkar. Ay gözsüz kalırım. Sonra ben seni nasıl görürüm?
Du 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 da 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 du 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 da da du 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 du.
Umay dedi ki dur. Anne seninle oynamak istiyorum, sevmek istiyorum dedi. Sen böyle böyle mi seviyorsun?
Evet.
Hı?
Evet.
Nasıl seviyorsun?
Du du du.
Ben seni öyle mi seviyorum?
Evet.
Canım kızım, cici kızım diye seviyorum.
Ama ben böyle seveceğim.
Nasıl seveceğim? Ama saçlarım yolunuyor. Farkında mısın? Böyle mi sevilir bari?
Tamam. Tamam tamam. Onu yapacağım ya.
Hayır. Güzel sev. Anneler böyle sevilir mi? Kafam ağrıyor.
Tamam ya.
Hadi öp güzel.
Aa, dur bak şimdi. Üzül. Hayır anne öyle yanaklarını yapma. Hayır hayır yapma. Hayır. Yapma.
Üzül dedin.
Hayır. Hayır hayır yapma. Dudağını yapacağım. Dudağını yapacağım. Nene gibi.
Nene gibi. Hamur mu? Hamur mu sandın?
Evet. Hamur. Yanak. Hamur. Yanak. Hamur. Yanak. Hamur. Yanak.
Yeter. Aa, yeter.
Hamur. Hamur. Hamur.
Yeter bak bak kıpkırmızı oldu. Bak gördün mü?
Hamur.
Hadi öp de geçsin.
Hamur.
Hadi öp de geçsin. Bir de burada. Oh teşekkür ederim.
Dudağını.